Peki annesi Fransız mı 2. Mahmut'un? Yani bu soru dolaşıyor.
Literatürde, Batı literatüründe epeyce yayın var bu konuda. Yani Margaret Lowe mesela Türkçe'ye de çevrildi. Meraklıları için zikretmiş olalım. Osmanlı Sarayı'nın gizemli kadını Amy diye. Hikaye şöyle. İkinci Mahmut biliyorsunuz, önce şuradan başlayayım müsaadeniz olursa. Bizde şöyle bir algı vardır. Memleketimizde iyi ne yapılmışsa bu ya bir batılının eseridir yahut da doğulunun kulağına fısıldayan bir batılı vardır. Bu bir müstemleke kafasıdır. Bundan kurtulmak lazım. Dolayısıyla Sultan Mahmut gibi, Sultan Selim gibi kendi dönemlerini iyi okumuş ve devleti ihya etmek için çaba sarf etmiş isimlerin başarılı adımları veya doğru tespitleri, isabetli adımları mutlaka bir batılıya bağlanmalıdır. İşin bir de politik ekonomik kısmı vardır. Fransızlar genellikle Osmanlı payitahtında İngilizlerle rekabet halindedir. Nüfuz mücadelesindedir. Sonraki dönemlere bunlara Ruslar ve Prusyalılar da eklendi. Böyle bir nüfuz atmosferinde kamu diplomasisi ve halkla ilişkiler bağlamında sizin yeni retorikler üretmeniz lazım. Yani Osmanlı hanedanıyla sıhriyet kurduğunuzda, yani sizin müessis, yeniden hanedanı ihya eden, kendisinden sonrakilerin pederi makamında olan büyük adam 2.
Hı hı.
Mahmut, son tahlilde bir Fransızın oğludur, annesi Fransızdır demek çok ciddi bir prestij ve kamu diplomasisi, bir propagandadır. Bu maksatla üretilmiştir. Hikaye şöyledir. Martinik adasında büyük bir şatoda yaşayan, Riveri şatosunda yaşayan Amy de Buc de Riveri eğitim için Fransa'ya gidiyor. Dönüşünde Martinik adasına dönecek iken, şatoya dönecek iken yolda Cezayirli korsanlar tarafından gemi basılıyor ve Amy kaçırılanlar arasında. Uzun hikayeler ve dramatik gelişmeler sonrasında Osmanlı payitahtına geliyor ve saraya satılıyor. Ardından hareme giriyor, gözdeler arasına katılıyor, kadın efendi oluyor ve Şehzade Mahmud'u doğuruyor.
Hı.
Tarihsel olarak bakalım, çünkü vaftiz kayıtları ve Fransız arşivindeki belgelere, bunlara bakıldığında bir kere Şehzade Mahmud'u 6 yaşında doğurması gerekir.
İmkan var mı?
Bu biyolojik olarak imkansızdır. İkincisi, Nantes'ta, ki Josephine'in akrabası olarak takdim edilir Napolyon'un eşi. Nantes'ta kuzeninin nikah merasiminde nikah şahidi olduğu 1788'de tespit edilmiş durumdadır. Yani Osmanlı başkentine hiç gelmemiş muhayyel ve mutasavver bir isim Amy de Buc de Riveri Sultan Mahmud'un annesi olarak takdim edilir.
Bir film senaryosu için uygundur, zaten yapılmıştır Gözde ismiyle. Popüler kitaplar için münasiptir, zaten yazılmaktadır ve Batı literatüründe epeyce hikaye vardır. Ancak ben belki de Türkiye'de hiç yazılmadı ve söylenmedi. Bu program vesilesiyle seyircilerimize de duyurmuş olayım. Sultan Mahmud'un Nakşidil Sultan isimli validesi, annesi esas adı Rusudan'dır. Ailenin hayattaki son fertlerinden biri Lamia Tiroğlu hanımefendi bana ismini gönderdi. Aynı zamanda kara kalem yapılmış bir resmin kopyasını da gönderdi.
Aa, keşke getirseydiniz.
Bu bende mahfuz, evet. Dolayısıyla Gürcü beylerinden birinin kızıdır. Kafkasya kökenlidir. Osmanlı payitahtına öyle esir olarak filan gelmemiştir. Birinci Abdülhamit'in yine kız kardeşi Esma Sultan tarafından Büyük Esma Sultan olarak anılır. Çünkü Sultan Mahmud'un kız kardeşi de Esma Sultan'dır.
Hı hı.
Büyük Esma Sultan olarak anılan isim tarafından Birinci Abdülhamit'in gönlü düştüğü için saraya hediye edilmiştir. Dolayısıyla arka plandaki bu hikaye tamamen bir şehir efsanesidir.
Evet, böylelikle kayıtlara geçsin ve o kara kalemi de çok merak ettim.
Evet.
Aslında onu bana mesaj olarak atabilir misiniz hocam? Ya da bilmiyorum, sonradan siz onu yayınlayacak mısınız belki?
Elbette. Yani yayınlamayı düşünüyorum, evet.
Ha tamam, o zaman öyle sosyal medyada mı harcamayalım? <laughs> Ne dersiniz? Bakayım şimdi seyirciden de soru geliyor. İkinci kurucu dediniz hocam diyor ikinci Mahmut için. Çelebi Mehmet ikinci kurucu sayılmıyor muydu?
Efendim o tabii Fetret döneminin adamıdır. Yani fetret bir kesintidir. Hanedanın kesintisi anlamında değildir. Siyasi bir krizdir.
Peki, şimdi bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Sevgili seyircilerimize de söyleyelim. Bize ne yapsak etiketiyle yazabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, soru sorabilirsiniz, sorularımıza cevap yazabilirsiniz. Ne sormuştuk size? İlk olarak Osmanlı Askeri Bando takımının adını sorduk. Bu zaten çok kolaydı. Ay, Allah aşkına reklamdan sonra hocam şeyi de anlatın. Yani bu işte Osmanlı Askeri Bando takımını da kaldırdılar filan ama biz bunları biraz değişik algılıyoruz galiba bu meseleyi.
Evet. Evet.
Şunu bir anlattıracağım size. Bir sorumuz bu. Tanzimat Fermanı hangi parkta ilan edilmiştir? İkinci sorumuz bu. Üçüncü sorumuz ikinci Mahmut'la özdeşleşen püsküllü başlık nedir? Püsküllü belayı da not aldım. Onu da soracağım. Hadi bir de şey de sorayım size. O çiçeği de sorayım. Çiçekle ilgili enteresan bir şeyden bahsetmiştiniz yayından önce. Onu da hatırlatma babında hadi sorumuz da şu olsun. Zevk ve eğlence dönemi olarak adlandırılan ama öyle bir dönemin sonradan kayıtlara girdiğini söyleyen sevgili hocamıza da dayanarak hangi çiçekle özdeşleşen bir devirden bahsettik az önce? Bu soruyu da yöneltmiş olalım. Bu da dördüncü sorumuz olsun. Şimdi bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra Yüksel Çelik Hoca ile birlikte Osmanlı modernleşmesini konuşmayı sürdüreceğiz. Gündem Ötesi Artı ile birazdan birlikteyiz.